Boston'dan niye çıktın?
Büyük bir macera yaşadım kardeşim.
Mevzu kızla alakalı galiba.
Bütün mevzu kızla alakalı zaten.
Biliyor musun? İlk kez bu kadar yaklaştım. Dışarıya yani.
E beklediğin gibi mi bari?
Buradan kötü olamaz. Değil mi?
Bir zamanlar çok değer verdiğim bir insan var. Ve böyle bir dünyada bu ne demek iyi biliyorsun. Ölüm fermanı.
Başımın çaresine bakabilirim ben.
Kaç kere ölümden döndük peki? Başıma bir şey gelirse her attığını tutturacaksın.
Sorun değil.
Umarım kullanabiliyorsundur.
Alıştırma yapmıştım.